iki bin on yedi yılında da Bolu Belediye Meclisi toplanmış ve buradaki okul alanını kaldırarak tamamını üç emsal turizm, ticaret, konut alanına çevirmiş. Biz mi çevirdik? Okul alanını kaldıran eski AK Partili başkan ve belediye meclis üyeleri. Doğru değil mi bunlar? Şimdi diyorsun ki toplum baskısından bahsediyorsun. Yani buranın okul alanı vasfından çıkartılmasını siz sağlamışsınız. Siz sağlamışsınız. Bir de şimdi diyorsun ki toplum baskısı var. Biz sorun çözmeye çalışıyoruz ama hala toplumun baskısıyla bunu buraya getirdiniz. Orada da başta okul müdürü olmak üzere birileri de insanlara yanlış bilgi veriyor. iki bin on yedi yılında bu koltukta kim oturuyordu? Bu koltukta kim oturuyordu? Alaaddin Yılmaz oturuyordu değil mi eski başkan? E burada belediye teklifi olarak geldi o protokole dayalı olarak. O protokolü imzalayan kim? O zamanki vali. Hükümetiniz tarafından atanmış, sonradan mahkeme kararıyla FETÖ'cü olduğu tespit edilen vali. Diğeri de belediye. Sen FETÖ'cülerin avukatlığına soyundun da ben öyle bir şey demedim. Öyle mi dedim ben Necdet Bey? Tamam, onu diyorum. Arkadaşım İbrahim Özçimen. İsim de vereyim. Bir dakika, bir dakika. Vali Bey bana diyor ki o zamanki başkan ve o zamanki başkan ve vali görev yetkisini aşarak, görev sınırlarını ve yetkilerini aşarak bu protokolü imzalamışlar. Peki İbrahim Özçimen'i kim atadı? Evet, doğrusunu söylüyorum. AK Parti hükümeti atadı. Sonradan, sonradan bir şey söyleyeceğim. Bu adamın FETÖ'cü olduğunu nereden söylüyorum? Çünkü Türkiye'nin mahkemeleri buna FETÖ terör örgütüne üye olmaktan dolayı ceza verdi. Yargıtay da bu cezayı onadı. E tamam, iyi olmuş. Sen niye şey yapıyorsun? Bunu söyledim. Sonradan FETÖ'cü olduğu anlaşılan dedim mahkeme kararıyla. Neyi ima ettim ben? Niyet mi okuyorsun? Böyle demedim mi arkadaşlar ya? Böyle demedim mi ben? Ya Allah'ını seversen ya. FETÖ'cülere bu ülkenin anahtarını verdiniz. Şimdi gelip bir de bunları söylüyorsun bana ya. Allah Allah. Sözlerime dikkat etmiyorum. Tekrar söylüyorum. Bu ülkenin, bu ülkenin kritik kurumlarının tamamını devleti FETÖ'cülere peşkeş çektiniz. Allah belasını versin bu FETÖ'cülerin demekle sorun çözülüyor mu? Benim söylediğim şu. FETÖ'cü veya değil, zamanında vali olarak atanmış kişi, ki tüm bakanlıkları temsil eder vali. Attığı imza geçerli bir imza mı değil mi? O valinin bütün işlemlerini yok sayarsın, bu işlemin de yok sayarsın. Var mı öyle bir şey? Siz FETÖ'cü hakimlerin sadece belli davalardaki verdikleri kararları yok desaydınız. Onun dışında verdikleri binlerce karar var Türkiye'de. Ve bunlar hala, üzülerek söylüyorum, geçerliliğini koruyor. Sen, sen bunun nesini anlamadın Uğur Bey?
Suçladığınız kişilerin isimleri orada değil, değil dosyada. Ama bak şimdi olmuyor işte.
Arkadaşlar, Burak Bey buraya niye gelmedi sizce?
Müracaat varmış. O zaman milletin yüzüne nasıl bakıyorum?
Evet, ben e, kimi şikayet ettim savcılığa? Onu söyleyeyim hatırlatmak açısından. P K K terör örgütüyle kapalı kapılar ardında Oslo'da gizli görüşme yapan MİT müsteşarını şikayet. iki bin on dört yılında kanun değiştirdiler. Çünkü MİT'in görev ve yetkileri arası terör örgütüyle kirli pazarlıklar yapma yetkisi yok. Onun dışında ben savcılığa kimi şikayet ettim? Onun dışında kimi şikayet ettim? Peki o MİT müsteşarını şikayetle haklı mıyım ben, haksız mıyım? Sen terör örgütüyle ne pazarlığı yapıyorsun kardeşim? Sana o yetkiyi kim verdi? Sonradan yetkili hale getirmek için yasa değişti, kanunu değişti. Uğur Bey, Uğur Bey, Burak Bey niye gelmedi? Hayır, Burak Bey buranın ticari alan olması için el kaldıranlardandı. Bence utandı, gelmedi bugün.
Bizim belediye Yapamazsınız ya.
Niye yorum yapamam?
Gel, belki rahatsız.
Hayır, yorum yapma hakkım var benim.
Nasıl? Yok. Yok.
Sen de benim hakkımda yorum yapabilirsin.
Bakın olmadı.
Karalamayacaksın. Yorum yapmak ayrı bir şey.
Karalamayın, yorum yapamayın. Buraya bunun için gel.
Ben yorum yapıyorum, sen karalıyorsun. Naci abinin konuşmasında anlamadığın kısım ne?
Siyaset yapıyorsun.
Uğur Bey, Siyaset yaparsam sen onu anlamazsın benim siyaset yaptığımı.
Olayı buraya çektiniz. Yani cevap geri.
Kamuran Bey, o Naci Bey'in bahsettiği, bahsettiği dilekçeden haberiniz bile olmadan bir avukat başka bir konu için alınmış vekaletten dolayı sizin hakkınızda şikayette bulundu. Haberinizin olmadığını adım gibi biliyor. Haberinizin olmadığını adım gibi biliyor. Var mıydı Kamuran Bey? Dinle imanına söyle. Var mıydı yok muydu? Tamam, yoktu dedin. Yoktu dedin. Artık hukuka intikal etmiş, ne yapayım dedim. Semih Bey kendisi söyledi bana. Benim haberim falan yok. Bakın Hatice Hanım iyi bilir. Siz bir avukata vekalet verirseniz bir işle ilgili verir. Sizin haberiniz olmadan o vekaleti kullanarak o avukat başka bir tasarrufta bulunur. Sonuçları ne olur? Hatice Hanım hatırlıyorsa size anlasın. Suat, yani düşünüp düşünüp buyur kardeşim. Ne? Ne oldu? Bir yere mi yetişeceksin? Zaten şurada üç toplantının birine geliyorsunuz Hatice Hanım. Onda da saat saat burada Bolu için önemli bir karar alma şeyindeyiz. Arkadaşlar e, daha bu konuda bağlayıcı bir karar almadık. Farklı düşünen arkadaşlar var. Komisyona e, göndereceğiz ve e, bir ara verip, çünkü iki oturumlu yapılamıyor olağanüstü. Komisyona bu konunun gönderilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler İmar Komisyonu'na, İmar Komisyonu'na gönderilmesi. Kabul etmeyen yok. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. İmar Komisyonu tek konu olduğu için E, top yan tarafta uygun odamız da var veya kendi çalışma odalarında. E, ben evet evet mecburen böyle sevgili Kamuran. E, ben birleşime bir yarım saat ara veriyorum. Konu var İsmail Bey. Teşekkür ediyorum konuya. Komisyon raporunu oylamamız gerekiyor da usul gereği. E, konuya e, oy çokluğuyla olumsuz görüş bildiren e, İmar Komisyonu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmemiştir. Muhakkak arkadaşlarımız benim de çekim oyumu kayda geç. Tabii arkadaşlarımızdan şu istedim. Ben arada e, Yapıldı. Ben tesir altında bırakmayayım madem dedi. Şeyleri yapın. Bolu'nun yararı için böyle bir şey kararınızı şey yapın. Ama böyle bir karar alınmış. Siye inanan biri olarak ben de belediye meclisimizin bu kararına saygı duyuyorum. Son olarak şunu söyleyeyim. Bir konudan konu diyeceksin. Arkadaşlar, geç sığınmacılarla ilgili bir yıl aşkın süredir ortaya koyduğumuz tavır Türkiye'de bazı şeylerin değişmesine yol açtı. Biz bu tehlikeye olarak dikkat çekiyorduk. Geldiğimiz nokta itibarıyla hem siyasi partilerimizin genel başkanları hem de Sayın Cumhurbaşkanımız gönderilecekler noktasına geldi. Bu milletimiz adına büyük bir kazanım diye düşünüyorum. Tabi burada bir de geri kabul anlaşması. Bu anlaşmadan da Türkiye taraflı olarak çekilmeli. Bu anlaşmanın özü şu: işime geleni ben alırım. Yani tabirimi mazur görün. Bir kas karpuzun içerisinden bir seçip bu benim işime yarar, ben bunu alıyorum demek. Bu hem geç sığınmacılar açısından onur kırıcı hem de bizim açımız. Yani on dokuz bin geçici sığınmacı almış bütün dünya. Mühendisi, doktor. Geri kalan da işe yaramaz, Türkiye'de kalsın diye bir şey söylemişler. Bu benim çok gücüme gidiyor. O yüzden bunu bir an önce düzeltmemiz gerekir diye düşünüyorum. Yarın konserve fabrikamızın açılışı var arkadaşlar. Özel olarak sizlere davet ediyorum. İnşallah Bolu'daki tarımsal üretime katkı verecek, çiftçilerimize katkı sağlayacak. Tabii inşallah başarılı da olacak bu fabrika. Başarılı olursa da yani varlık fonuna devredilir diye de bir korkum var. <laughs> Oradan da özelleşir falan. İnşallah onlar da olmaz. Yarın on üç otuzda Ulusal Bayramımız biliyorsunuz aynı zamanda yirmi üç Nisan. Bunun açılışını hep birlikte gerçekleştirelim istiyorum. Ee, özellikle Cumhur İttifakı grubundaki arkadaşlarıma da özellikle davet etmek istiyorum. Bu olağanüstü meclis toplantısına e, mesainizi ayırıp geldiğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bileşimi diyorum.